Bakırköy Özgürlük Meydanı Türkiye'nin en önemli meydanlarından biri. Türkiye'nin nabzını tutan meydanlardan biri. O kadar ki televizyonun bütün ana haberlerinde halk röportajı, halka soralım bölümü %90, %70 hep burada yapılır. Bir YouTube çekimine denk geldik.
Harbiden delikanlı adamlar böyle oyun başında ya mesela. Ulan verirken bile harbiden kötü olduğunu biliyor yani. Anladın mı? Ulan var ya Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen harbiden. Ulan var ya nasıl desem bilmiyorum ama cacıktır, anladın mı? Cacıktır yani. Oğlum var ya.
Sosyal medya.
Adam var ya. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum bir dakika. Bir dakika. Mevzu yok. Aynen. Bir dakika ben bağıracağım. Nerede kızlar? Belli oluyor zaten. Bir dakika, aynen belli oluyor. Ya gün gören bağcı. Niye bağcılardakiler?
Anadolu'dan seyredecekler için televizyon röportajlarında muhakkak arka plana bakmalılar. Şu takı göreceklerdir. Biz güney kapısındayız. Güney kapısında, kuzey kapısında da bu görüntüyü önünde halkın röportajları görülebilir. 15 Mayıs, 14 Mayıs seçim sürecindeyiz ve
Türk Milliyetçileri Sinan Oğan destekliyor. Buyurun.
Aslında bir demokrasi şöleni ya da panayırı diyebiliriz. Partilerin çadırları, irtibat, işte park büroları mı diyelim. Tüm partiler burada standlarını açmışlar.
Herkese kolaylıklar dileyelim. 14 Mayıs seçimlerinin vatanımıza, milletimize, insanımıza hayır getirmesini temenni edelim tabii ki, dua edelim. Kuzey kapısı arka taraf. Kenan Pars Tepesi Bakırköy'ün sembollerinden. Kenan Pars'ı tanımayanlar için. Evet, Cumhuriyet Meydanı'nın kuzey tarafı girişi. Demokrasi Şöleni Panayırı önemli.
Geliyorlar ortada 5 kuruyorlar.
Ülkemizden kuş cıvıltıları eksik olmasın.